Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Ben de artık Çinlilerin belgeselini, belgeselleri, yemek belgeselleri izleye izleye Çinliler sushi yiyorlar. Japonlar sushi yiyorlar. Yemeklerini şu çatal, çatal değil şöyle bak gördünüz mü? Şöyle uzaktan tutayım şöyle bakın bundan yiyorlar. Ben de artık alıştım göre göre arkadaşlar. İnşallah şey yapmam böyle. Bakın alışmaya çalışıyorum. Ben de artık bundan sonra yemeklerimi bundan yiyeceğim arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bir de Çinli bir arkadaşım olsa şöyle alışacağım da. Bak gördünüz mü? Şöyle alışacağım. Bakın. Şimdi bir tane alıyorum. Ne yedim biliyor musunuz? Bakın bakla. Hop. Ya Oğuzhan Tıraş diye bir tane çocuk var. Şuraya alayım da. Hı. Bakla var arkadaşlar. Gördünüz mü içinde bakın. Baklamı da görün. Bakla atarsın iki takla. Rahmetli babam derdi hep. Bakla derdi atarsın iki takla. Evet arkadaşlar bir daha alıyorum bakın. Gördünüz mü bak. Normal tuttum. Bakın şöyle suyu akmasın. Bak gördünüz mü? Hop suyunu akıtmayalım değil mi? Hı. Eşim kızar çünkü. Gördünüz mü? Bakın. Hop. Çok güzel ya. Buna ne kaşık çatalmış ya. Ah buyurun. Alıştım vallahi bak. Kankalar. Vallahi alıştım bak. Hı. Bir daha yiyorum. Hmm. Çok güzel. Toruna soruyor şimdi telefonda. Lena diyoruz. Güzel mi böyle? Hmm, hmm. O Çinli bir kız var ya Yoni. O insan tıraşlan şey yapıyor ya bakın. Gördünüz mü? Alıştım. iki saniyede alıştım. Hah, bak. Hah. Gördünüz mü arkadaşlar bak. Ah. Bak on numara. Bak paralel. Gördünüz mü? Çok güzel ya. Hoşuma da gidiyor. Hop. Ne güzel. Hı. Hı. Bak. Yine aynı. Bak. Badıma kamerama, kamerayı tam ayarlayamıyorum. Yani yemek yerken de konuşma derler ya. Bak başıma alışın. Alın bundan. Bunun tahtası da var. Benim oğlum buna meraklı olduğu için büyük oğlum. Küçük oğlum zaten aşçıbaşı oldu. Bir okulu birincilikle bitirdi. Fizyoterapistliği de birincilikle bitirdi. Hemşireyi de birincilikle bitirdi. Ama aşçılığı tercih etti. Şu anda bir yerde lokantada yarı şef olarak çalışıyor. Bir seneden sonra şef olacakmış. Oranın ekmek, pasta tek bir mesela özel şeyine bakıyor. Mesela bir müşteri olarak gidiyorsunuz. Bomonti'de bir yerde çalışıyor da adını söylemeyeyim. Ayıp olur, reklam olur. O zaman telif hakkı diyorlar. YouTube'undan benden para istiyor. O yüzden maalesef öyle isim veremiyorum. Ancak çocuğumu söylüyorum. Gördünüz mü? Evet bakın.
Hop bak gördünüz mü hop. Suyunu vur. Hop. Mis ya. Vallahi güzelmiş ya böyle bunlarla yemek. Hı. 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 Şöyle bakın çok da alabiliyorsunuz bak. Hop. Ya ben de Oğuzhan Tıraş yapıyor ya. İnanır mısınız? Vallahi arkadaşlar benim de canım istiyor ya. Şöyle biraz da saçlarımı da düzelteyim de ayıp olmasın size karşı. Yani yemin ederim o adam Çin'e gidiyor, Japonya'ya gidiyor, Afrika'ya gidiyor. Dünyanın her yerini geziyor. Daha çok Amerika, Ekvator falan filan gidiyor. Hindistan'da da çok bulunuyor. Ya arkadaş o yerken canım istiyor ya. Vallahi bak. Hı. Hop. Heh. Alıştım görüyor musunuz bak. Alıştım. Hop. Gördün mü Oğuzhan Tıraş Bey? Gör öğren benden. Yani o diyor ki bunu tutmak zordur bilmem ne. Zor değil. Alışmaya bağlı bak. Ah. İlk defa yiyorum. Bak ilk defa Japon Çin çubuklarıyla yemek yiyorum. Hop. Gördünüz mü? İnşallah kanalıma abone olursunuz ve beni beğenirsiniz. Bugün de size gördüğünüz gibi bakla yemeği. Baklayı şey yaptım arkadaşlar. Şöyle elimden de kaldırayım şöyle şu taraftan. Telefon kapanmasına bak. Baklanın içini görün. Gördünüz mü baklayı? Kamera burada. Heh. Gördünüz baklayı da. Evet. Hepinizi seviyorum. Kanalıma abone olun. Teşekkür ederim. İnşallah görüşürüz. İleride ben böyle ünlü olursam sizi dükkanıma, ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'a çağıracağım. Size yemek yapacağım, çiğ köfte yapacağım, lahmacun yapacağım. Bana abone olanlara kusura bakmayın. Ünlü olduğum zaman gelin yapacağım. Ha, bak şunu da söyleyeyim tekrardan. Bak kazandığım paraları kesin o cebime atmıyorum. Bak YouTube'dan bana para geldi. Onu şey alacağım yani. Kedilere, köpeklere mama alacağım şimdilik. Çok kazanmaya başladığım zaman da bu sefer fakir fukaraya yardım edeceğim. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkür ederim. Hayırlı günler. Allah herkese huzur ve sağlık versin. Para demiyorum. Huzur ve sağlık. Başka hiçbir şey istemeyin. Görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Bay bay.